Sakın dağlar gibi yüceyim deme. Gün olur etrafın kar olur. Oy felek. Kış biter yaz gelmez diye gam yeme. Oğul her kışın sonunda bir bahar olur. Felek. Oğul kış biter yaz gelmez diye gam yeme. Oğul her kışın sonunda bir bahar, ah bahar olur olur. Reyhaniye iyilik yap, o kalır destan. Bir günde toprağı verirler üstten aman. Varlığın kefendir, evin kabristan. Oğul nöbetçin iki taş bir mezar olur. Oy felek. Oğul yaz biter kış bitmez diye gam yeme.